Hayatın yoğunluğu sebebiyle sağlıklı yaşam konusunu göz ardı etmiş olabilirsiniz. En son ne zaman kendinizi tam olarak sağlıklı hissettiniz? Bu soruyu cevaplamak için sağlıklı olmanın ölçütlerine bakmak gerekir. Bu ölçütleri sağlıklı beslenme, kişisel hijyen, fiziksel egzersizler ve yeterli uyku olarak 4 başlık altında ele alabiliriz. Sağlıklı beslenmenin iki yolu vardır. Dengeli ve yeterli beslenmek. Aksi yetersiz ve dengesiz beslenmektir ki birçok hastalığa kapı aralar. Yeterli beslenme kalori ihtiyacımızın günlük olarak karşılanmasına denir. Dengeli beslenme ise vücudun ihtiyacı olan tüm maddelerden yeterli miktarda alınmasıdır. Dengeli beslenmede kaloriyle beraber besinin niteliği de önemlidir. İhtiyaç harici aldığımız maddeler zaman geçtikçe gelişim geriliğine, kolay hastalanmaya, hastalıkların normalden daha da ağır seyretmesine neden olur. Çocuğunuzun beslenme alışkanlıkları üzerinde ne kadar büyük bir etkiniz olduğunu unutmayın. Eğer siz doğru besleniyor, egzersiz yapıyor, fast food tüketmemeye dikkat ediyorsanız çocuğunuz da sizi model alır ve sağlıklı beslenme konusu etkin bir şekilde pekişir. Protein, yağ, karbonhidrat, mineral ve vitaminlerin hepsinden ihtiyacımız kadar ve uygun miktarlarda almalıyız. 4 yapraklı yoncanın her bir yaprağındaki besinlere ihtiyacımız vardır. Bunlar süt ve süt ürünleri, ekmek ve tahıllar, et, yumurta, baklagiller, sebze ve meyvelerdir. Kişisel hijyen ise kişinin kendi sağlığını devam ettirmek ve bozmamak için uyguladığı kişisel bakım işlemleridir. Kişisel bakım, temizlik ve hijyen sağlıklı kalmak için en önemli koşuldur. Kişisel hijyen için nelere dikkat edilmelidir? Öncelikle günlük bakıma dikkat etmeli ve yaşadığınız çevreyi temiz tutmalısınız. Yüz, ağız, göz, saç, kulak, el ve tırnaklarınızın temizliğine dikkat etmelisiniz. Diş fırçası, tırnak makası gibi kişisel bakım eşyalarını kimseyle paylaşılmamasına önem vermelisiniz. Öksürürken veya hapşırırken mutlaka peçete kullanmalı ve bulaşıcı bir hastalığınız olduğunda kişisel hijyene özellikle dikkat etmelisiniz. Çocuğunuzun da bu alışkanlıkları kazanmasını sağlayın. Hastalıklardan korunmanın en kolay yolu hijyene dikkat etmektir. Sağlıklı yaşam için fiziksel egzersizlere de önem verilmelidir. Çünkü bu tür aktiviteler beyne giden kanın dolaşımını ve hormonların salgılanmasını düzene sokar. Böylece düşünme, iletişim kurma, akılda tutma, yorumlama ve karar verme gibi entelektüel işlevleri iyileştirir. Beden sağlığı için de oldukça önemlidir. Sağlıklı bir hayat için uyku, yemek, içmek kadar önemli bir ihtiyaçtır. Uyku sayesinde beden dinlenir, zihin yenilenir, organlarımız kendini tamir eder. Herkes için geçerli olan sabit bir uyku süresi yoktur.
Bu süre kişiden kişiye, bünyeden bünyeye farklılık gösterebilir. Ancak insanların büyük bir bölümü için ortalama uyku süresi 6 ila 8 saattir. Gereğinden az veya çok uyumak sağlık açısından sakıncalıdır. Uyku saatleri günlük işlere göre düzenlenebilir. Ancak ideal olanın gece uykusu olduğu unutulmamalıdır. Kaliteli bir uyku için uykudan kısa süre önce ağır yemekler yemeyin. Kahve ve kafeinli içecekleri çok tüketmeyin. Özellikle uyku saatine yakın zamanlarda bu tür içecekleri içmemeye dikkat edin. Sağlıklı yaşam konusunda kişisel farkındalık seviyenizi artırarak etrafınızdaki insanlara örnek oluşturabilirsiniz. Beden ve ruh sağlığını koruyacak konuları doğru öğrenmek iyi bir rol model olabilmek için önemlidir.